Merhaba Burç Noktası takipçileri. Bugün sizlerle 25 Eylül 2024 tarihinde Aslan Burcu'nu bekleyen gökyüzü etkilerini konuşacağız. Bu tarih, özellikle ikili ilişkiler, ortaklıklar ve kişisel gelişim alanlarında önemli enerji değişimlerini beraberinde getiriyor. Gökyüzündeki etkileri detaylıca inceleyelim. Gökyüzü durumu. 25 Eylül 2024'te Aslan Burcu, Venüs ve Mars'ın güçlü etkileşimiyle hareketli bir gün geçirecek. Bu gezegen etkileri, hem ilişkilerde hem de kişisel özgüveninizde yoğun duygusal dalgalanmalar yaratabilir. Aslan Burcu olarak zaten doğal bir liderlik ve yaratıcılık yeteneğiniz var. Bugün bu özellikler daha da ön plana çıkacak. Ancak Mars'ın etkisi, çevrenizdekilere karşı biraz fazla iddialı ve baskın davranmanıza neden olabilir. Bu yüzden dengeli bir yaklaşım sergilemek önemli olacak. Gün içerisinde, özellikle sosyal ilişkilerde öne çıkma isteği artarken, bireysel kararlarınızda daha dikkatli olmalısınız. Gökyüzündeki Venüs etkisi, estetik ve güzellik konularına daha fazla eğilmenize neden olabilir. Aynı zamanda, yaratıcı projelere odaklanmak ve ilgi odağı olmak için mükemmel bir zaman olabilir. Aşk hayatınızda 25 Eylül 2024, size derin bağlar kurma fırsatı sunabilir. İlişkilerinizde daha samimi ve tutkulu anlar yaşayabilirsiniz. Eğer bir ilişkiniz varsa, partnerinizle daha açık ve duygusal konuşmalar yapmak isteyebilirsiniz. Özellikle son zamanlarda aranızda çözülmemiş bazı konular varsa, bugün bu sorunları çözmek için harika bir zaman olacak. Ancak dikkat etmeniz gereken nokta, baskın tavrınızın partnerinizi zorlamaması olacaktır. Dengeyi bulduğunuzda, ilişkiniz daha da güçlenebilir. Bekar aslan burçları içinse, bugün çekiciliklerinin en üst seviyede olduğu bir gün olabilir. Venüs ve Mars'ın etkisiyle sosyal çevrenizde dikkat çekebilir. Yeni kişilerle tanışabilirsiniz. Ancak aşırıya kaçmadan, karşınızdaki kişiyi daha iyi tanımaya çalışmak ilişkilerinizi sağlıklı bir şekilde ilerletecektir. Kariyerinizde ise yaratıcı projeler ve yenilikçi fikirler gündeme gelebilir. Mars'ın iş hayatınıza kattığı enerjik hava, sizi yeni projelere yönlendirebilir. Ancak bu güçlü enerjiyi doğru yönlendirmek çok önemli. İş yerinde aceleci veya fazla iddialı davranmamaya özen göstermelisiniz. Özellikle önemli kararlar almadan önce detaylıca düşünmek ve stratejik planlar yapmak sizin için faydalı olacak. Venüs'ün etkisi, aynı zamanda iş yerindeki sosyal ilişkilerinizde de olumlu gelişmelere neden olabilir. İş arkadaşlarınızla daha samimi ve işbirlikçi ilişkiler kurabilirsiniz. Fiziksel ve zihinsel sağlık. Fiziksel olarak enerjinizin yüksek olacağı bir gün sizi bekliyor. Spor yapmak veya açık hava aktivitelerine yönelmek size iyi gelebilir. Mars'ın verdiği hareketlilik sizi daha aktif ve enerjik bir hale getirebilir. Ancak bu enerjiyi dengeli bir şekilde kullanmaya dikkat etmelisiniz. Aşırıya kaçmak vücudunuzu yorabilir.
Dengeli bir egzersiz programı oluşturarak bu enerjiyi doğru yönlendirmek faydalı olacaktır. Zihinsel olarak ise yoğun bir gün geçirebilirsiniz. Özellikle iş yerindeki projeler ve kişisel hedefleriniz arasında denge kurmak önemli olacak. Zihinsel yorgunluğu hafifletmek için meditasyon ya da kısa yürüyüşler yapmak zihinsel sağlığınızı korumanıza yardımcı olabilir. Venüs ve Mars'ın etkisiyle zihinsel olarak kendinizi daha yaratıcı hissedebilir. Yeni projelere odaklanabilirsiniz. Sevgili aslanlar, 25 Eylül 2024 sizler için güçlü ve etkili bir gün olacak. Hem ilişkilerinizde derinleşme fırsatı yakalayabilir, hem de iş hayatınızda yeni projelere odaklanabilirsiniz. Enerjinizi dengeli bir şekilde yönetirseniz, bugünü en verimli şekilde değerlendirebilirsiniz. Kendinize güvenin. Ancak kontrolü elden bırakmamaya dikkat edin. Eğer videomuzu beğendiyseniz, beğen butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorumlarda bugünkü deneyimlerinizi bizimle paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.